ve benim bildiğim noktalara bakarız dedi. Bak hemen elimde kaldı, görüyor musun? Çok saçma bulacaksınız. Çamurluklar şuradan atıyor. O kadar motoru övdük, övdük, övdük. Bak yine oynamış herhalde. Bunlardan bir tanesi açıktı bu tarafta. Motoru yan yatırdım yani. Düştüm derken motor yan yattı. Bazı sıkıntılarından yorumlarda bahsetmiştim zaten. Şu parça yokmuş. Şu. Yeni rks Blackwolf'lar serilerinde üretiliyormuş galiba. Ha, ne olduğunu biliyor muyum? Hayır. Bilen varsa size zahmet. Evet dostlar. Motorumuzu park ettik. Güzel bir noktadayız. BG Grup Sivasspor 4 Eylül Stadyumu önünde. Şimdi bu videomuzda ne yapacağız? Videomuzda rks Blackwolf'un bazı sıkıntılarından yorumlarda bahsetmiştim zaten. Bu vidalar, gevşeyen noktalar, dikkat etmemiz gereken yerler, onlardan bahsedeceğim. Çok önemli noktalar. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Tabii ki benimki şöyle, hani ustaya gösterdiğimde telaşlandım açıkçası. Yani baktım vidaların çoğusu açık. Ustaya götürdüm, dedim ki usta böyle böyle, o sadece debriyajı ayarladı. Debriyajı ayarladıktan sonra dedi ki hani rodaja getirdiğin zaman motorun dedi çeşitli vidalarına, gevşek gördüğün noktalara ve benim bildiğim noktalara bakarız dedi. Ya şimdi rodaja gideceğim ama rodaja ne zaman gideceğim? Bir ay sonra, belki de 2 ay sonra gideceğim yani. Bilemiyorum sonuçta. Araba da kullanıyorum. Her zaman motoru çıkartmıyorum. Ben de vidamı, yani tornavidam falan aldım. Bir takım sipariş verdim. Takımı aldım. Takımla birlikte motorun sağına soluna baktım. Gevşek vidalarına baktım ve şok oldum yani. Hani o kadar motoru övdük, övdük, övdük. Daha sonra hani fabrikadan çıkışta motorda bazı vidaların, hatta genel olarak birçok vidanın sıkılmadığını fark ettim. Bunları da birazdan sizlerle birlikte bakacağız. Sizlere göstereceğim. RKS'si olanlar ya da yeni motor alanlar da dikkat etsin, izlesinler videoyu. İzledikten sonra çeşitli fikirleriniz oluşacaktır. Ya şuraya da bakayım. Hiç değilse bu video size fikir olsun yani, anladın mı? Yani şurasına da bakayım, burasına da bakayım. Belki benim görmeyip sizin gördüğünüz bir nokta olabilir. O noktalara da sizler bakarsınız, yorumlarda belirtirsiniz. Şimdi isterseniz yavaş yavaş o noktaları göstereyim. Daha sonra yine sohbetimize, muhabbetimize devam ederiz. Egzozun soğumasını bekliyorum. Egzoz soğusun, hemen başlayalım. Evet, şöyle ilk önce bir küheylanı göstereyim. Abi ne kadar kalabalık ya parçalarım yani, var ya, montlar, eldivenler, kasklar. Bayağı teferruatlı. Motor büyük olunca biraz teferruatlı geziyorsun tabii. Şöyle gündüz gözüyle de göstermek istedim. Şöyle bir görüntü alacağız. Herkes kendi motoruyla bir kıyaslasın. Bakın arkadaşlar. Motorumun düzeni bu şekilde. Kablo görebiliyor musunuz? Göremezsiniz. Çünkü hepsini topladım ve toplattırdım. Bakın bu taraf da aynı. Şöyle aradan da göremezsiniz. Bir de şu tarafa bakalım.
Bir de şöyle bakalım. Bunlar mecbur arkadaşlar. Mecbur oradan geçmek zorunda. Canavarda dışarıda olan herhangi bir kablo yok. Gördüğünüz gibi. Bakın, bakım da yavaş yavaş gelmeye başlamış. Zinciri görüyor musunuz? Kirlenmeye başlamış. Evet, ön düzeninki de bu şekilde kablolar. Bunları da yine elimden geldiğince saklamaya çalıştım. Birkaç tanesini kendi çabamla bantladım. Ve size almış olduğum bu motor için özellikle almış olduğum çok pahalı bir şey değil. Takım çantam. Şimdi motora biliyorsunuz ilerleyen zamanlarda bir iki tane çanta taktırmayı düşünüyorum. Ruhsatı da işlettireceğim. Pratik, basit bir çanta ama oldukça sağlam, cırtlar falan var. Bir tane de İngiliz anahtarı satın aldım. Onunla da yine çeşitli noktalarını sıkacağız. Mesela nereyi sıkacağız? O zaman yavaş yavaş başlayalım. Bakın. Bura nasıl duruyor? Yamuk değil mi? Bak. Bak hemen elimde kaldı. Görüyor musun? Çok tehlikeli. Bak bu nasıl duruyor? Düz duruyor. Ama bu da sıkıntılı. Sıkılması gerekiyor. Bakın şu nokta. Şurası. Bildiğin açıktı. Açıktı yani. Ondan sonra bakın şu nokta açıktı. Şu nokta açıktı. Bunlardan bir tanesi açıktı. Siz iki tanesini de kontrol edin. İkisini birden. Şu noktalar açıktı. Açıktı dediğim komple hani çıkacak nokta şeyde değildi, seviyede değildi ama sıkıştırdığın zaman sıkışıyordu. Şuraları biliyorsunuz zaten. Bakın şunları kesinlikle şu an sıcak kontrol edin. Bunlarda da sıkıntı oluyor. Şunlar açıktı. Hatta sıcakken sıktım ben biraz. Hata mı ettim bilmiyorum. Başka nereye göstereceğim size? Bakın. Şunlardan bir tanesi açıktı. Şu zaten görüyor musunuz? Kaba düzen gibi duruyor. Açıktı arkadaşlar. Bu nokta açıktı. Şöyle uzaktan çekeyim bakın. Şu. Şunlar zaten abi bildiğin çıkıktı ya. Bildiğin çıkıktı. Ondan sonra şu saplamalar var ya. Onları kesinlikle siz yapamıyorsanız bile kontrol ettirin. Tam ayarlı olması gerekiyor onların. Heh, bak mesela çok önemli.
Koruma. Abi bildiğin şangır şangır ya, motoru ilk aldığım zaman bile bir ses geliyor, tamam mı? Ne olduğunu bilmiyorum. Şu tam nasıl daha böyle geniş duruyordu. Bu şekilde olması gerekiyor. Çok saçma bir bağlantısı var bu arada. Komple açıktı. Arka taraflarına saplama vida aldım ben. Onlarla dengeledim, çıkarttım, eğdim, büktüm biraz derken yeniden sabitledim. Buna önem verin, dikkat edin abi. Bu çok önemli. Sonra egzozun şuradan görünüyor mu? Bakın. Gördünüz mü? Hafif olarak açıktı. Sıktığımda bildiğim 1,5 tur kadar sıkıştırdım. Bakın şurası açıktı. Şu ikelajları tutuyor. Yan taraf korumalar var ya, plastikler. Bunları tutuyor. Bunlar açıktı. Ondan sonra şu vidaları kesinlikle kontrol edin. Bunlar zaten kesin açık oluyor arkadaşlar. Kesin açık oluyor. Bak şu vidaların aynısı bu tarafta da var. Bunları kontrol edin. Bakın. Şuraya yine kendim vida attım. Sürekli açılıyordu abi. Sürekli. Bakın. İzle yapmış zaten. Bunu da sıkıştırdım. Şu noktalar açıktı. Yine bu tarafa gelelim. Bakın şunları yine kontrol edin. Şu ya şu. Şu bildiğim var ya, iz yapmış yani. Gördünüz mü? Şu plastik koruma, demir koruması komple çıkmıştı yani. Hani birkaç hafta daha bakmasam büyük ihtimalle çıkıp gidecekti, düşecekti yani. Şu vida çıkıktı. Yine zincir koruma gevşemişti. Şununkiler çok gevşekti, sıkıştırdım. Egzozu tutan saplama var ya, o da çok hafif. Bir tur kadar çevirdim onu da yine. Bu tarafa bakalım. Bakın debriyaj. Şuradan görebiliyor musunuz? Bildiğiniz çat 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 çat. Bak oynuyor mu? İleri geri gitmiyor. Neden? Çünkü sıkıştırdım. Burada da bir vida var. Bakın şunların hepsini tek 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 sıkıştırdım. Şasininkileri sıkıştırdım. Yapmak zor. Bazı noktaları söktüm yaptım. Ayaklığınkini sıkıştırdım. Bunlara kesinlikle dikkat edin. Ön tarafa gelelim. Bakın bir kroniğinden bahsedeyim mi size? Çok saçma bulacaksınız. Arkadaşlar ön çamurluklar şuradan atıyor. Bildiğin atıyor. Çünkü çok gevşek bırakmışlar. Gevşek bıraktıkları için de nasıl oluyorsa alt taraftan yırtıp atıyor abi. Ya lastik artık basınçla mı gönderiyor yoksa yırtıp atıyor. Ben bunları söktüm. Yeniden yaptım. Sağlamlaştırdım. Arkasına yeni sıfır vida attım.
Buraları kontrol edin. Korkuyorsanız eğer götürüp kontrol ettirin. Bakın bunlar kesinlikle ama kesinlikle şu hala çıkıyor. Yani ona bir çözüm bulamadım. Direksiyonu çevirdikçe büyük ihtimalle çıkıyor. Arka frenin bakın şuralar. Abi kesinlikle kontrol ettirin. Bir tanesi bende çıkıktı yani. Öyle söyleyeyim size. Şunlar zaten şangır şangırdı. Bak yine oynamış herhalde. Yok, iyi. Şu an iyi. Günahını aldık. Bunları kontrol ettirin. Şurası. Onu arka taraftan sıkıştırdım. Buna gerek yok zaten plakalığa. Ben cırtla tutturdum plakayı. Arkadaşlar şu noktalar. Gidon. Sıkıştırın. Bakın şunlar açıktı. Bildiğin açıktı yani. Bak aynısı burada da var. Bunlardan bir tanesi açıktı bu tarafta. Bunları kontrol edin. Bu arada fren yağımız da maşallah. Yine şunun altına bir vida attırdım. Bu yine oynamaya başlamış. Bu çok önemli ya. Debriyaj yiyilebilir bundan ha. Kontrol ettirmem lazım. Bakın ön düzeni de şu şekilde arkadaşlar. Bakın şu vidaları sıkın. Vidalar. Fazla da sıkmayın bu arada. Bu sefer hani fazla sağlam plastik olmadığı için kırılabilir. Ulan sağlam plastik değil diyoruz ama dün değil evvelsi gün ben düştüm. Motoru yan yatırdım yani. Düştüm derken motor yan yattı. Bak şu plastik. Bildiğim motor korudu ya. Bak şurası belli olmuyor. Çizilmedi bile yani. Ama şurası çizildi. Bak. Görüyor musun? Buraya bir rötuş yaptıracağım artık. Egzoza falan hiçbir sıkıntı olmadı. Orada sıkıntı yaşadık. Evet dostlar. rks Blackwolf 250'nin sıkışması gereken vidaları sizlere göstermeye çalıştım. Bunlara kesinlikle dikkat edin. Göz ardı etmeyin. Çünkü çok önemli vidalar. Yani frenden bahsediyoruz. Değil mi? Yani motorun bloğunun üzerinde birkaç tane vida vardı. Onları kontrol ettirdim. Kendim de ettim. Usta rodajda bakalım deyince ben kendim yani yöntemle sıkıştırmaya çalıştım. Siz de aynı şekilde yapabilirsiniz. Hani garanti dışı kalır kalmaz bilmiyorum açıkçası. Ben bunu göze alarak yaptım. Çünkü can taşıyor yani baktığın zaman. Hani yolda gittiğimde rodajı bekleyeceğim diye yani garantiden çıkacak diye riske atamazdım. Atmadım da. Kendim sıkıştırdım bunların hepsini. Şu an tornavidayı takıma alsam elime yine bütün vidalara şöyle tek tek baksam büyük ihtimalle sıkışmamış birçok vida göreceğim. Ha ama ona rağmen yine rks Blackwolf diyorum yani. Hani arkadaş seviyoruz bu motoru. Seviyorum da. Efsane bir kornası var bu arada. Şu duruşa bakar mısın ya? Şu duruşa bak. Heybete bak yani.
Ya. Bu yüzden bazı arkadaşlar da şu parça yokmuş. Şu. Yeni rks Blackwolf'lar serilerinde üretiliyormuş galiba. Ne olduğunu biliyor muyum? Hayır. Bilen varsa size zahmet. Şöyle yakından çekeyim. İki tane kablo bağlı buna bu arada. Havayla alakalı bir şeydir diye düşünüyorum. Çünkü hafif bir şey. Bilen varsa size zahmet yorumlarda belirtsin. Ne olduğunu bilelim. Gözümüzden kaçmasın. Bakın arkadaşlar, şunları da unutmayın. Şuraları sıkıştırın. Alyan zaten bunlar. Bunlar alyan. Şu noktayı sıkıştırmadım. Ama oynuyor. Kesinlikle bence sıkışması gerekiyor. Ona da baktıracağım yine. Öyle işte arkadaşlar. Yapmanız gereken şeyler çok basit. Bir tane tornavida alacaksınız. Alyan takımı, İngiliz anahtarı derken hepsini onaracaksınız. Bazı şeyleri kendiniz yapmanız gerekiyor. Çünkü yolda kalabilirsiniz. Vidalar sürekli gevşiyor anladığım kadarıyla. Çünkü geçen hafta sıktığım noktalardan bazıları yeniden gevşemiş. O noktaları tekrar sıkıştırmak zorunda kaldım. Ve şöyle çanta alıp kesinlikle şunu da yanımda taşımaya başlayacağım. Ne olur ne olmaz. Şu frenden çok korktum ben. O vida nasıl çıkmış yani orada? Nasıl çıkmış yani alyanlı olan kısım. Onu da kendim sıkıştırdım. Öyle bir durum var. Her şeyi servise bırakmak istemiyorum. Sonuçta kendi malına kendin daha iyi bakarsın. Daha iyi bilirsin yani, anladın mı? Neresinde ne olduğunu. Birkaç yapmadan sonra alışacaksın. Öyle bir durum. Evet. Sivas Spor'umuzun BG Grup Sivas 4 Eylül Stadyumu'ndan herkese selamlar, saygılar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.